Güven Dedektör Teknoloji Merkezi'nden hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Aziz K otuz yedi dedektörünün ekran tanıtımlarını ve cihazı nasıl kullanmanız gerekir, kullanırken nelere dikkat etmeniz gerekir onlardan bahsedeceğiz. Tanıtacağımız ürün otuz altı kırk bir derin arama özelliği olan başlığımız ile birlikte verilmektedir. Cihazımız her türlü toprak yapısında son derece mükemmel çalışabilme özelliği bulunuyor. Otomatik bir şekilde beş on saniyede ayarları olabiliyor. Bununla birlikte Aziz K otuz yedi modeli değersiz metalleri kapatma özelliği, derinlik hesaplama özelliği, otomatik arama özelliği ve en önemlisi altın ayrım özelliği ile kullanıcılara kolaylık sağlamakta. Örneğin bir bileziği ya da daha büyük kütleleri parçanın büyüklüğüne göre yirmi yirmi beş santimden başlar bir buçuk metreye kadar cihaz garantilidir. Daha büyük kütlelerde ise maksimum iki iki buçuğa kadar da çıkması söz konusu. Aziz K otuz yedi dedektörü altın, gümüş, bakır, bronz, tunç gibi metalleri toprak altında veya kaya içerisinde bulunan değerli değersiz metalleri tespit edebilmektedir.
Evet arkadaşlar. Şurada şu andaki ayrımında direkt altın.
Madenli ve mineralli kaya ve topraklarda fark etmeksizin metalleri değerli ve değersiz olarak ve derinlik tespitini de yaparak kullanıcılara kolaylık sağlamakta. İsteğe bağlı olarak bununla birlikte opsiyonel yirmi altı otuz sekizlikte su geçirmeyen başlığımız mevcut. Bu başlığı da açıklama kısmında çıkan müşteri temsilcilerimizi arayarak detaylı bilgi alabilir ve başlığa sahip olabilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte ekran tanıtımlarını yapacağız. Ancak Aziz K otuz yedi serisinin ve diğer marka modellerimizin daha geniş kapsamlı tek tek ayrı ayrı videolarını güven dedektör nokta com sitemizden ve YouTube kanalımızdan da inceleyebilirsiniz. Ekranımız renkli ekrandır. Pil bataryası da içerisinde bulunuyor ve sap mekanizmamız da üç parçadan oluşmakta. Üzerinde bulunan başlığımız ise otuz altı kırk birlik derin arama özelliği olan başlığımız. Aziz K otuz yedinin ekran tanıtımlarını ve cihazı nasıl kullanmanız gerekir, kullanırken nelere dikkat etmeniz gerekir onlardan bahsedeceğiz. Şimdi Aziz K otuz yedi dedektörünün ilk cihazı açarken hemen buradaki açılış tuşuna bir defa bastığımızda arama başlığı tanımlanıyor diye bir ibare çıkar ekranda. Bu durumda hemen cihazımız bobinimizi tanıma işlemi yapar ve sonrasında bobini tanıdıktan sonra cihazımız yükleme ekranına düşer. Yani cihazımız açılış ekranı. Burada bir beş on saniye kadar bir açılma süresi mevcut. Tamamlandıktan sonra cihazımız bütün metaller kısmına düşer. Cihaz açıldıktan sonra ilk yapmamız gereken hemen bir balans ayarı yapıyoruz. Buradaki balans tuşuna basarak yere yaklaştırıyoruz ve bu şekilde bir ses alıyoruz. Sonra uzaklaştırıyoruz ve tekrardan yakınlaştırıyoruz. Bir daha yakınlaştırıp sonra tekrar uzaklaştırıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi zemin ayarı tamamlandı yazısı geliyor. Burada sonrasında onay tuşuna bir defa bastığınızda cihaz arama moduna geçer. Burası bizim rahat arama yaptığımız kısımdır. Burada aramalarımızı rahat bir şekilde yapabiliriz. Burada Aramalarımızı bütün metaller kısmında yapıyoruz ve burada bir metal tespit ettiğimizde bakınız hemen gördüğünüz gibi barları başlangıç ve bitiş noktasını tespit edebilme imkanına sahipsiniz. Bir metal tespit ettik. Evet, hemen disk tuşuna basarak buradan ayrım kısmına geçiyoruz. Bu, bu ayrım kısmında cihazın metal üzerinden yavaş bir şekilde geçiyoruz. Eğer bir altın metali ise bu şekilde ses tonunda almanız mümkün. Değersiz bir metal ise bu ses tonunda gördüğünüz gibi hemen buradan başlangıç ve bitiş noktasını tespit edebiliyorsunuz. Eğer metalimiz değerli bir metalse, yani gümüş, bakır, bronz, tunç gibi ise bu şekilde sinyal almanız mümkün. Ayrım kısmında bizim metallerimiz yüzde yetmiş net ayrımla garantili olduğunu biz her videomuzda söylüyoruz. Tabii bir bu ayrım kısımlarında yüzde otuzluk bir yanılma payı oluşabilir. Şimdi ayrımı yaptık. Sonrasında ne yapıyoruz? Cihazımızda hemen bir derinlik alma, yani bir çap alma işlemi var. Hemen buradan disk tuşuna basarak çıkalım. Hemen burada derinlik tespitini nasıl yapıyoruz? Öncesinde bir çap alma işlemi yapıyoruz. Bunu da bütün metaller kısmındayken yapıyoruz. Hemen bir metali tespit ettik zaten. Ayrımını da yaptık. Sonrasında cihazın metalin üzerinden yavaş bir şekilde geçiyoruz. Sinyalin başlangıç noktasında, yani bu seviyede yedi sekiz bar yaptığında bir, e, sinyalin olduğu kısmı bir çizik atıyoruz. Sonrasında sol taraftan aynı işlemi yapıyoruz. yedi sekiz bar yaptığında hemen orayı da bir çiziyoruz, çiziyoruz. İki çizginin arası bizim çapımız oluyor. Bunu da hemen menü kısmında burada ev tuşu var. Bu ev tuşuna basarak burada ayarlarımız mevcut. Gördüğünüz gibi yeri gelmişken onu da anlatalım. Hemen ışık, ses, arama, hassasiyet ayarımız var. Şu an ofis içerisindeyiz. Hassasiyetimiz biraz düşük. Otomatik arama kısmı var. Oraya da ilerleyen dakikalarda geleceğiz. Derinlik hesaplama kısmı var ve toprak ayarı. Şimdi burada derinlik hesaplama kısmına geliyoruz. Okeyledik. Buradaki yeşil ikona tıklayarak. Buradan en ve boy kısmı var. Bu en ve boy nedir? Çap alma işlemini zaten öncesinde yaptık. Burada en kısmı kaç santim, boy kısmı kaç santim olduğunu tespit ediyoruz. Sonrasında örneğin şu anda biz afaki bir rakam olarak yirmi santim olduğunu düşünelim. Boy kısmı da buranın yirmi beş santim olduğunu düşünelim. Enter'ladığımızda burada tahmini olarak bir yetmiş santimde olduğunu bize söylüyor. Cihazda bir derinlik kısmı bu şekilde. Tabi buradaki derinlik anlamındaki ölçü tahmini bir değerdir. Tabii ki bazı durumlarda da yüzde yüz olur. Bazen de yüzde otuzluk bir yanılma payı da oluşabilir. Bunu da buradan söylemiş olalım. Tabii bu cihazın birinci sistemi.
İkinci sistemine gelecek olursak, ikinci sistemde otomatik arama dediğimiz tek tuşla otomatik aramaya geçebiliyoruz. Otomatik arama kısmında değersiz metalleri yüzde elli yüzde altmış oranında kapatabiliyoruz. Bunun gibi değersiz metalleri gördüğünüz gibi bu kısımda kapatabiliyoruz. Örneğin altın, altın metalimiz veya gümüş, bakır, bronz, tunç gibi dediğimiz değerli skalasında olan metaller, bakır tasımız. Bunun gibi metalleri otomatik arama kısmında değerli sinyali olarak algılayacaksınızdır. Aziz K otuz yedi dedektörünü özel muhafazalı çanta içeriğinde lityum iyon batarya, şarj aleti, kullanma kitapçığı, kulaklık ve adınıza kayıtlı faturası ile birlikte full takım halinde isterseniz havale, isterseniz de posta ödemeli, yani adresinize kapıda kontrol ettikten sonra cihazı satın alabilirsiniz. Aziz K otuz yedi dedektörünün detaylı videolarını YouTube kanallarımızda ve güven dedektör nokta com web sitemizden dünyanın birçok marka ve modellerinde inceleme imkanına sahipsiniz. K otuz yedi dedektörünün ve diğer marka ve modellerimizin eğitimlerini alarak ister kiralık isterseniz de satın alma imkanına sahipsiniz. Güven Dedektör YouTube kanalımıza ve diğer web sitelerimize abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, güvenle kalın.